Isparta'dan farklı bir anlatımla ileri dönüşümü sanatseverlere iletmek istedim. Bize anlatır mısınız ileri dönüşüm nedir? Kullandığınız teknikler nelerdir?
Ee, İleri dönüşüm malzemenin asıl anlam ve bağlamından çıkartılarak bir sanat nesnesi anlamında yeniden e, bir anlam yüklemek, yeni bir e, dil oluşturmak onun adına diyebilirim. E, Geri dönüşümden farklı olarak e, maddenin işte e, atık nesnenin kendi e, oluşum sürecinde değil de daha farklı bir anlatımla, yeni anlamlar yükleyerek bir çalışma ortaya koymak demek. E, Ben kendim çalıştığım e, atık hale gelen, kullandığım işte metal baskılar, kalıplar olsun. Bunları yeniden düzenleyerek yeni bir dil oluşturarak hem
Peki bir ressamımız olarak kullanmayı sevdiğiniz renkler, resimde tercih ettiğiniz figürler var mıdır?
genellikle işte bu metal atıklar üzerindeki paslı olur. Kadraja aldığım tabii ki bilgiler ışığında, bu altta yatan bilgiler doğrultusunda bir nevi kısıtlıyorum, çerçeve içine alıyorum. Oradaki leke, ışık gölge etkisi gibi durumlar benim için önemli, ön plana çıkardığım noktalar.
Teşekkür ediyoruz.